Genel olarak adalet konusunda konuşacağım. Yargı, tarafsızlık, bağımsızlık. Çünkü bütün aslında demokrasinin temeli üçüncü kuvvet ama iktidar bugün tek kuvvete dönüştürdüğü bir rejimle yoluna devam ediyor. İlk konu olarak hapishaneleri anlatacağım. Her gün ifade ediyoruz, her konuşmamızda değiniyoruz ama iktidar hiçbir şey görmüyor, duymuyor ya da görüp duyduğu halde bu konularda tek bir adım atmıyor. Aksine hastalar ölüyor, yaralılar ağırlaşıyor, cenazelere müdahale ediliyor ve her gün hapishanelerden yeni bir ihlalle uyanıyoruz. Önce genel bir resim vermek isterim. Şu anda Türkiye'de 383 cezaevi var. 37 cezaevinin yapımı devam ediliyor. Toplam 419 olacak ve AKP döneminde yapılan cezaevi sayısı 100 yılın en az 5 katına dönüştü. Evet, 100 yılın 5 katı cezaevi yapılıyor. Diyarbakır'da sadece ondan fazla cezaevi var ve tabii ki şunu çok iyi biliyoruz. Daha fazla cezaevi demek daha fazla kötülük, daha fazla zulüm, daha fazla adaletsizlik demek. Yoksa insanlar çok suç işliyor da işte bu nedenle hapishaneler yapılıyor falan değil. Kendisine itiraz eden, iktidarını eleştiren herkes şüpheli, olağan şüpheli. Bu ülkede olağan şüpheliler, başta Kürtler, Aleviler, solcular, muhalifler, avukatlar, öğretmenler. Yani bu liste o kadar uzun ki tabii şimdi olağan şüpheli de diyemiyoruz. Artık herkes onlara göre birer terörist. Türkiye'deki terörist sayısı terörist olmayan vatandaşların sayısını yakında kat be kat aşacak. Çünkü şiir okuyan, şarkı söyleyen, yazı yazan, konuşan, siyaset yapan, milletvekili olan, belediye başkanı olan, akademisyen olan herkes her an terörist diye nitelendirilebilir.